Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün sizle Sony Xperia'nın power ve ses açma kısmı tuşunu değiştireceğiz. Şöyle göstereyim, parçamızı aldık. Bundaki bozuk arkadaşlar, çalışmıyor. Bu telefonu yaklaşık 6 ay önce falan takastan geldi bana. 3 tane telefon verdim, bir tane tablet. 3 telefon alıp bir tane tablet vermiştim. Oradan geldi. Birinci telefonumuz Note 4'tü. Onun videosunu attım size. İkincisi bu. Üçüncüsü de Samsung'un E5 modeliydi. E5'i YouTube'a başlamadan önce yapıp vermiştik. Sattık onu. Şimdi ikinci telefonumuzu yapıyoruz. Bu telefonu anakartı bozuktu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Anakartı bozuktu ve bir tane anakart geçenlerde düştü bana. Ali abiden bir tane telefon gelmişti. Bir yandan işe başladım. Bir yandan anlatıyorum. Onların içinde M5 vardı. Ben hemen işimi sökmeyle başladım. O M5 anakartını taktım ben bu telefona. Ama ses açma kısmı tuşu bozuk olduğu için telefonun deneyemedim. Parçamızı aldık. Şimdi testini yapacağız. Bakalım anakartımız sağlam mı? Ben de bilmiyorum sağlam çıkıp çıkmayacağını. Tuş bozuk olduğu için bakamadım. Bu telefonun kendi anakartı da zaten kendini kapatıyordu. Bizi açtığı için hatta ben tamirciye de götürdüm onu. Dedi uğraşmaya değmez dedi bana Mehmet Usta. Yani açtım diyor, baktım diyor beni zorluyor. Kapatırım dedi. Öyle deyince de biz de yeni anakart düşünce onunla denemek istedik. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu arada ilk kez bu şekilde bir açma kapama tuşu görüyorum ben. Sony'ler biraz değişik. Kameramı çıkardım daha rahat çıkartabilmek için. Burada onu ne tutuyor diye bakıyorum şu an. Şurada da bir vida var. Onu da açacağım.
Onun ucu değişik. Ona göre bir uç bakacağım şimdi. Şu olacaktır ona. Evet. Hemen şuradan cımbızımızı da alalım. Evet, o vidamızı da çıkardık. Şunu da sökelim. İşimiz garanti olsun. Evet. Burada buzzer'ımız var arkadaşlar. Onu söküyorum şu anda. Evet. Tuşumuz da şimdi daha kolay gelecektir. Herhangi bir kopuk falan görmedim. Bunu takalım biz yine. Çünkü çalışmıyordu. Ben tuşu yerine oturtmaya çalışıyorum şu anda. Dediğim gibi değişik biraz. Mehmet Usta'nın dediği kadar var. Adam olmazsa kapatırım demişti bize. Dediği kadar varmış. Ben hemen ilk yine buzzer'ımı takacağım yerine. Önce şuradaki titreşim motorumu takayım.
Evet. Hemen bunun vidalarını sıkıp diğerlerine geçeceğim. Evet, ilk vidamı sıktım. İkinci vidam da burada. Evet, onu da sıktım. Diğer vidalarımızı da sıkalım biz. Çalışmayacağını sanmıyorum çünkü. Bu vidalar bayağı küçükmüş. Kaybolmaması için dikkat edin siz de. Evet, ilk vidamı şimdi yerine takacağım. Evet, ilk vidamı taktım. İkinci vidamı takacağım şimdi. İkincisini de taktım yerine. Üçüncü vidamı takacağım şimdi. Evet, üçüncü vidamı da taktım. Hemen soketi, tuş takımımın soketine yerine takacağım. Bu işleri yaparken acele etmeyin, zarar vermeyin anakarttaki giriş yerlerine. Montajını yapmadan önce yine her zamanki gibi ne olur ne olmaz diyerek testimizi yapalım. Önce kameramızı da takalım biz. Evet, kameramı da taktım. Bataryamı taktım, hemen şarja takacağım. Bakalım tuşumuz çalışacak mı?
Eğer telefonumuz çalışırsa arka kapağını da alıp tamir işlerini yapacağız. İnşallah çalışır deyip şimdi şarja takacağım. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz şarj alıyor. Işık da yandı. Bir yandan da etrafı toparlayayım ben. Şarjımız varmış %39. Daha güzel oldu. Ben hemen tuşa basacağım, bakalım çalışacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi telefonumuz açılıyor şu anda. Evet, telefonumuz açılıyor şu anda. Şöyle tuşuna bir daha basacağım. Bakalım tuşumuz çalışıyor mu? Telefon açıldığına göre power tuşumuz çalışıyor. Açma ve kısma tuşunu deneyeceğim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bayağı da bir geç açıldı telefon. Evet, şu anda ses geldi, açıldı. Hemen şöyle power tuşuma bir iki kere basacağım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ses açmaya şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Gördüğünüz gibi sesi kısılıyor ve açılıyor. Bir de ses testi yapalım. Gerçi tık tık sesler geliyor ama. Evet. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bunları yapın. Sizden ricamız budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.